Hocam, Instagram mı, Facebook mu?
Hakan, dersi kaynatmayı bırak.
Tamam hocam.
Arkadaşlar, 30 Ağustos Zafer Bayramı'na, zaferin kutlanmasına çok az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar, kimler Dolmabahçe Sarayı'na gidecek? Gidenlerin de şimdiden yolu açık olsun arkadaşlar. Gideceklerin de yolları açık olsun. Gitmişlerin de hakkını helal etsinler.
Hocam, YouTube mu, WhatsApp mı?
Hakan, sen karışma, dersi kaynatma sen.
Hocam, Critical Ops mu, Call of Duty mi?
Hakan, bak son kez söylüyorum. Dersi kaynatırsan gerçekten müdüre seni şikayet edeceğim.
Hocam, Brawl Stars mı, FIFA mı?
Hakan, dersi kaynattığın için seni dersten atacağım ama artık.
Hocam, burada eğlenmeye çalışıyorum hocam sizinle.
Hakan, sen eğlenmeye çalışacağına dersi kaynatmaya çalışıyorsun, anladın mı? Benimle yanlış konuşma, beni kandırmaya çalışma.
Hocam, kalemlik, okul çantası hangisi en iyisi hocam?
Hakan, disipline gönderildin.